Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse alınız, o çıksın falınız. Sadece şöyle göstereceğim ama görebiliyor musunuz? Kocaman bir balık. O kadar büyük bir balık ki böyle denizin içinde olsa bile gövdesi dıştan gözüküyor, balina gibi. Yavaş yavaş kısmetiniz ayağınıza geliyor. Uzun boylu, zayıf, esmer, düz saçlı, saçlarını geriye doğru taramış, hafif kirli sakal bir aslan beyi iseniz çok büyük bir sıkıntıdan çıkmış olabilirsiniz. Çok zorlu bir mücadele vermiş olabilirsiniz. İşte nasibiniz, kısmetiniz, sabrınızın karşılığı ayağınıza geliyor. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Evet, görüyorsunuz, tertemiz. Tertemiz ve bu namaz kılan bir insan, şükür namazı, sanki Allah'ım sana şükürler olsun deyip namaz kılacak bir erkek, yine diyorum bir aslan beyiyseniz, çok büyük bir sıkıntı yaşadıysanız, diyelim haksız yere suçlandınız ya da işte bir hatadan dolayı bir cezaevi olayınız oldu ya da çok uzun bir hastalık süreci geçirdiniz ve kurtuldunuz. Bunun için Allah'ım size artık hak ettiğinizi sunuyor. Uzun bir yol, uzun bir yolun arkasından alnı açık, yine böyle sakallı, burun kısmı hafif sivri bir erkek yukarı bakıyor, dua ediyor, yakarıyor resmen. Ve bu insanın iki çocuklu bir erkek olabilir bu. Bir aile problemi var. Eşiyle mi ayrılmış, eşine mi hata yapmış, bin pişman olmuş, ne yapacağını bilemez bir halde artık böyle çaresizlikten bekliyor. Aslan bayanları bir sanki bir araya gelinmiş bir grup çalışması, kışlık bir şeyler mi hazırlayacaksınız? Sevdiklerinizle beraber işte salçalardı, turşulardı falan mı yapılıyor bilmiyorum. Boğaz Köprüsü çıkmış. Tabii ki ben Boğaz Köprüsü'nü İstanbul'u gördüğüm için diyorum ama bu illaki işte İstanbul'daki Boğaz Köprüsü düşünmeyin. Bir köprü ve bu köprünün ortasında bir insan, yani bir niyet için yola çıkmış, ortada kalmış. Ne ilerliyor ne dönüyor. Sanki bir anda vazgeçmiş, bir anda umudu kırılmış ya da bir işe başladınız, niyet ettiniz, gayet güzel giderken bir anda birisi umudunuzu kırdı ve kaldınız. Devam etsem mi etmesem mi diye mantığınıza göre hareket edin. Etrafın temiz, arınıyorsun, ferahlıyorsun, güneşin doğmuş, Allah'ın izniyle tertemiz bir güneşin doğmuş. Müjdelere hazırlıklı ol. Bunu görüyorum. Ve mecazen meleklerin şekli yoktur ama bir meleğin çıkmış, koskocaman kanatlarını açmış hanenin üzerinde. <clears throat> Artık gülme zamanı, artık rahata geçme zamanı diyebilirim. Bazı aslanlarda yine fevri davranışlar olabilir. Bazı aslanlarda yapılan hatayı unutmayıp tekrar saldırıya geçme durumu olabilir. Sakinliğinizi korumanızı öneriyorum. Bir imzalık bir işiniz var. Bir müracaatınız mı var? Kredi müracaatınız ya da efendim işte tayin, atama, yer değişikliği, bununla ilgili sümen altı edilmiş, bekletmeye alınmış bir imzalık işiniz var. Adında soy isminde Ali olan bir erkek, amir, memur, müdür kim bilmiyorum. Tabii hanginizle alakalı çocuklar onu da bilemem. Ali isminde bir erkeğin imzasıyla bu işiniz de çözüme kavuşacak Allah'ın izniyle. Şöyle yapalım. Evet. Dış dünya, dışarıda ne kadar mutlu, huzurlu, rahatsan kafanda, beyninin içinde bazı bir takım acabalar, kuruntular ve vesveseler var. Dediğim gibi öfke kontrolüne sahip ol, saldırma. Bazen saldırıyorsun, saldırma. O benim, başka kimsenin olamaz deme. Öyle güzel oluyorlar ki sen bile şaşırıyorsun. Sevgili aslan bayanları, bir konu üzerine çok mu fazla düşüyorsunuz? Zorla, zorla hani kendini sevdirmeye, zorla dikkat çekmeye mi çalışıyorsunuz? İstisnalar hariç, sakın yanlış anlamayın. Yurt dışı bağlantılı, uluslararası bir iletişiminiz var ama bir iletişim kopukluğu var. Güzel gidiyor umarken bir anda bağınız kopabilir. Karşınızdaki insan bir anda geçmişinde yarım bıraktığı bir ilişkiye dönebilir. Kalabilirsiniz. Allah muhafaza. Aile içinde bir koşuşturma var dediğim gibi. Bir tatlı oluşum var. Belki bir düğün, bir nişan hazırlığı olacak bu. Ya da işte uzun zamandır hasreti çekilen, uzun zamandır uzaklarda olan bir yakınınızın gelmesi olabilir. Yeni kararlar alabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz. Büyük balık dediğim gibi haneye giriyor. Miras olayıdır bu. Bir paradır, müracaat etmişsindir de işte gecikmiştir 1-2 ay ama artık geliyor. Koşar adımlarla birkaç kadın bir araya gelecek, bir kutlama yapacaklar. Bir doğum müjdesi var. Bir de yazı çıkmış. Bir dua mı taşıyorsun, sana biri bir dua mı verdi, al bunu taşı diye. Emin olmadığın şeyi taşıma. Çünkü hayır dersin, şer çıkar, Allah muhafaza.
Emin olmadan bir duayı taşımayın. Bol bol Ayetel Kürsi okuyun. Bunun faydasını göreceksiniz. Kedi mi sahiplendiniz? Böyle bazılarınızda küçük bir kedi yavrusu çıkmış. Sevinçli güzel olaylar var, güzel haberler var sevgili aslan burçları. Tabii ki her şeyin en iyisini, en doğrusunu Yaradan bilir. İnşallah hakkınızda her şeyin en güzeli olur diyeceğim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama lütfen. Yani şu kadarcık yiyorlar zaten. İhmal etmeyin. İmkanı olanlar hayvan sahiplenebilirler. Çünkü dünyanın en güzel olayı bir hayvana sahip olmak. Onların sıcaklığı, onların nasıl diyeyim sadakati başka hiçbir canlıda yok, inanın bana. Güzel bir hafta geçirin. Sevgi dolu bir hafta geçirin. Mutluluk dolu bir hafta geçirin. Çok şeyi kafanıza takmayın, unutmayın. Su akar yatağını bulur. Allah'a emanet ediyorum sizi. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.